Merhabalar kuzucuklarım. Önceki konumuzda nerede kalmıştık? Herkesin bir öyküsü var konusunda kalmıştık. Şimdiki konumuz ise neler yapabilirim, nelerden hoşlanıyorum? Bununla alakalı konuları göreceğiz. Evet, hepimizin yapabildikleri, hepimizin hoşlandıkları alanlar farklıdır. Çünkü biz yeteneklerimize göre, ilgi alanlarımıza göre hangi alanda iyiysek ona yönelmiş oluyoruz. Mesela görselimizi incelediğimizde bakıyoruz çocuk ankete katılmış, hangi alanlarda iyisin, hangi alanlarda yeteneğin var. Bununla alakalı tiklerini koymuş ya da olumsuz olanlar varsa da onları koymuş. Mesela etrafındaki insanlar ne demiş? Sen bunu yaparsın. Mesela hangi konuyla alakalı başarılı olduysa mesela arkadaşımız diyor ki sen bunu yapabilirsin. Sen kendine inan. Yani eğer bir konuda çocuklar kendinize inanıyorsanız, kendinizin yapabileceğine inanıyorsanız o alanda ilerlemeye çalışın. Evet, bakalım bir kavramlarımız var. Yetenek ne mesela? Yetenek bir kimsenin bir şeyi anlama, yapabilme ya da bir etkiyi alabilme yeterliliği ya da gücüdür diyoruz. İlgiye baktığımızda ise belli bir olay, etkinlik ya da duruma karşı yakınlık duyma, ondan hoşlanma durumuna ilgi adı verilir. Evet, bir şeye ilgi duyuyorsunuz. Mesela müziğe çok iyi ilgi duyuyorsunuz, şarkı söylemeye. Ama yetenek var mı şarkı konusunda? Yok. Ama bununla alakalı müziğe ilgi duyuyorsanız ne yapabilirsiniz? Mesela sesin iyi değilse enstrüman çalabilirsin. Yeter ki sen bir şeyde ilerlemek iste. İhtiyaca baktığımızda bir şeye gereksinim duymaya biz ne diyoruz? İhtiyaç diyoruz. Empati ise karşısındaki kişinin yerine kendini koyup onu anlayabilme durumu. Bakalım burada ne demiş? Kişinin kendisini başkasının yerine koyarak onun gibi düşünebilmesidir. Onun gibi anlayabilmesidir. Şimdi görsellerimize baktığımızda satranç oynayan yetenekli ve ilgili arkadaşlarımızı görmüş oluyoruz. Yani bu şu, mesela arkadaşlarımız satranca ilgisi varmış. Sonrasında bununla alakalı kurslarına gitmişler, yetenekli olduklarını öğrenmişler. Mesela ben satrancı seviyorum, ilgim var ama bir türlü anlayamıyorum mesela. Herkes yapabilir mi? Herkes yapamaz. Bunun için ilgi ve yeteneğinizin olması gerekiyor. İkiye baktığımızda ise burada kamerayı görüyoruz. Kamerada ise ne yapıyorlar? Mesela fotoğrafla alakalı çekimlerde iyi olan arkadaşlarınız vardır mutlaka. Mesela bazıların fotoğraf çekmeyle alakalı yeteneği yoktur. Mesela örneğin olarak, örnek olarak gösterirsem kendim. Mesela fotoğraf çekmeye çalışırsam sanki fotoğrafı çekmedim de fotoğraf beni çekmiş gibi durum gibi oluyor. Üçüncüye baktığımızda ise yüzme ile alakalı. Mesela yüzme ile alakalı kendi ilgi ve yeteneklerini geliştirmiş üçüncü görselimizde. Dördüncüsüne baktığımızda burada da hayvanlarla alakalı. Hayvanları seven kişiler hangi mesleklere yönelecektir? Veterinerliğe yönelecektir ya da kendi evinde ise hayvan bakımı yapacaktır.
Mesela bizim de evimizde bir muhabbet kuşumuz var. İsmi de Çiko. Hepimizin evinde ya da bir tane de olsa iki tane de olsa vardır belki sizlerde de kuşunuz ya da balığınız, kediniz, köpeğiniz. Yani onları seviyorsunuz, onlara ilgilisiniz. Beşinciye baktığımızda burada gitar çalan bir arkadaşımızı görüyoruz. Yani gitar çalmayla, enstrüman çalmayla yetenekli bir arkadaşımızı görmüş oluyoruz. Yani herkesin ilgi ve yetenekleri farklı mı? Evet, herkesin ilgi ve yetenekleri farklı. İlgi alanlarımıza baktığımızda insanların fiziksel özellikleriyle olduğu kadar ilgi alanlarıyla da başkalarından ayrılmaktadır. Mesela ben müzikten hoşlanırım. Diğer arkadaşım böyle fotoğrafla alakalı hoşlanır. Ya da diğer arkadaşım konuşmayı çok seviyordur. Konuşmayla alakalı ilgili mesleklere yönelmek istiyordur. Ailenizdeki, okulunuzdaki ve yakın çevrenizdeki insanların ilgi alanlarının farklı olduğunu görürsünüz. Mesela arkadaşlarınız vardır. Arkadaşlarınızın arasında sorun mesela hangisinin hangi alana ilgisi var. Görmüş olacaksınız mesela örneğin dört kişisinizdir. dört kişiden sadece hani diyelim ki iki kişinin uyu, diğer iki kişinin uymaz. İlgi alanlarımız satranç oynama, tasar-, tasarım, kodlama, fotoğrafçılık, yüzme, hayvanlar, müzik aleti çalma olabilir. Yani bunlardan daha çok türetebiliriz. Hangi ilgi alanlarınız varsa tabii ki. Bireysel farklılık, bireysel farklılık neymiş? İnsanları birbirinden ayıran özellikleri ne diyoruz? Bireysel farklılıklar diyoruz. Bireysel farklılıklarımız bizim fiziksel, duygusal, ilgi ve yetenek farklılıklarını kapsamaktadır. Bireyler toplum içerisinde yaşarlar. Bunun için de önce kendine, sonradan da kendisinden farklı olan kişilere saygı duymalıdır. Yani kendisinden farklı diye alay etmemek lazım. Çünkü herkesin fiziksel özellikleri bir olacak diye bir şey var mı? Yok. Ya da duygusal özellikleri bir olacak diye bir şey var mı? Yok. İnsanlar fiziksel özelliklerinde farklı olduğu gibi ilgi alanlarıyla ile de farklı olabiliyor. Çevremize baktığımızda insanların farklı işlerle uğraştıklarını gözlemleyebiliyoruz. Bunun sebebi ise her insanın farklı özelliklere sahip olması, farklı alanlara ilgi duymasıdır. Duygusal özelliklerimize baktığımızda insanların iç dünyaları ile ilgili olan huyları ve olayları karşısındaki hisleridir. Örneğe baktığımızda utangaçlık, yardımseverlik gibi bunları çoğaltabiliriz. Fiziksel özelliklerimize baktığımızda insanların dışarıdan görebilecekleri özelliklerdir. Yani saçımız, gözümüz, yüzümüz ya da ellerimiz gibi ya da kaşlarımızın rengi gibi, bunlar fiziksel özelliklerimiz. Yani bunlar dıştan görünüyor mu? Dıştan görünüyor. Zihinsel özelliklerimiz ise insanların düşünce gücü, ilgi alanları ve yetenekleridir. Bununla alakalı örnek kısmında da şunlar yazıyordu genelde. Yazı yazmayla alakalı zihinsel özellikleri alıyor. Mesela zihinsel özelliklerle alakalı dıştan görebiliyor muyuz? Dıştan göremiyoruz. Yani içeride olan özelliklerimizden bir tanesi. Evet, görselimize baktığımızda mesela üç tane farklı insan var. Mesela birincisinin ismini ne koyalım? Birincisinin ismini Ahmet koyalım. İkincisinin ismini Tansu koyalım. Üçüncüsünün ismini de Ezgi koyalım. Evet, Ahmet Bey nelerden hoşlansın? Mesela Ahmet Bey gitar çalmayı seviyor diyelim. Gitar çalmayı sevdiğine göre hangi alanla ilgilenmesi gerekiyor? Müzik alanıyla ilgilenmesi, onunla alakalı bir meslek seçerse Ahmet Bey bu alanda başarılı olur mu? Evet, bu alanda başarılı olabilir. Evet, Tansu Bey'e bakalım. Tansu Bey ise insan ilişkileri iyiymiş. Yani sohbet etmeyi seviyormuş. Bununla alakalı da hangi meslekleri seçebilir? Öğretmenlik gibi, halkla ilişkiler gibi ya da bu eğitim danışmanlıkları vesaire gibi bunlar da yer alabilir. Çünkü konuşmayı seviyormuş. Eğer bu gibi mesleklerde, konuşmayla alakalı mesleklerde yer alırsa Tansu Bey o alanda başarılı olur mu? Evet, olur. Eğer böyle konuşma işi olmayan bir işte çalışırsa Tansu Bey başarılı olur mu? Olamaz. Ezgi'ye gelelim. Ezgi bakalım nelerden hoşlanmış olsun. Ezgi fotoğraf çekmeyi çok seviyor. Fotoğraf çekmeyi seviyor. Hem de bu resim çizmeyi seviyor. O zaman Ezgi fotoğraf çekmeyle ve resim çizmeyle alakalı bir bölüme giderse başarılı olur. Yani bunun dışında ilgi duymadığı bir bölüme gittiğinde, yeteneği olmadığı bir bölüme gittiğinde başarılı olur mu Ezgi? Olmaz. O yüzden bir mesleği seçerken de neyi bulundurmamız gerekiyor göz önünde? İlgi ve yeteneklerimizi göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Evet, ilgi alanlarımız nelerdir? İlgi alanlarımızın neler olduğunu düşünüyoruz. Yani bunlar aslında bizim kendimize sorduğumuz sorular. Yani birincisi neymiş? İlgi alanlarımız neler? Yani neye ilgi duyuyorsun? Resme mi ilgi duyuyorsun? Müziğe mi ilgi duyuyorsun? Teknolojiye mi ilgi duyuyorsun? Bununla alakalı kendine soru sor. İkinciye bak, yeteneklerinizin neler olduğunu düşünüyorsunuz. Mesela o alanı düşünüyorsun. O alanla alakalı ne gibi yeteneklerin var? Bunları hatta çocuklar şey de yapabilirsiniz. Defterinize de yazabilirsiniz sorularınızı. Mesela ilgi alanlarım şunlar şunlar. Sonrasında yeteneklerin neler olduğunu düşünüyorsun. Bu gibi yeteneklerim var. Bunları da not edebilirsin. Üçüncüsüne baktığımızda yeteneklerinizi hangi konuda geliştirme ihtiyacı duyuyorsunuz? Bununla alakalı da kendine sorular sor. Mesela İlgi alanlarınız nelerdir? Mesela ben ders anlatmayı severim, çocuklarla vakit geçirmeyi severim. Mesela kendime sordum. Yeteneklerinizin neler olduğunu düşünüyorsunuz? Çocuklarla anlamayı, onlarla vakit geçirmeyi ya da dersi anlatmayı, dersi yaşamayı, okul yani o öğrencilerde iz bırakmayı seviyorum gibi mesela düşünebiliriz. Yeteneklerinizi hangi konularda geliştirmeye ihtiyacı duyuyorsunuz? Mesela daha çok konuşabilirim ya da daha çok aktif olabilirim. Gelecekte neler yapmak istiyorsunuz? Mesela bu bölümle alakalı, öğretmenlik bölümüyle alakalı kendimi geliştirmek istiyorum. Mesela ben bunları yazdım diyelim. Yapmayı istediğiniz işlerle yeteneklerinizin uyumlu olup olmadığı konusunda neler söylemek istersiniz? Mesela ben bunu kendim karşılaştırdım. Dedim ki mesela öğretmenlikte çok aktif olmam lazım. Ee, ikincisi benim öğretmenlikte çok konuşmam lazım. Ben az konuşuyorum. Ne yapmam lazım? Bunları geliştirmem lazım. Bunları geliştirirsem ben bu bölümde başarılı olur muyum? Evet, olurum. Yani siz de hangi alanla alakalı kendiniz yazdıysanız bu son soruda mutlaka kendinize sorun. Evet, yetenekleriniz neler? Yeteneklerinizle ilgileriniz uyumlu mu? Bunları deftere yazdığınızda, karşılaştırdığınızda daha iyi anlamış olacaksınız. Evet, nelerden hoşlanıyorum, neler yapabiliyorum? Konumuz bu kadar çocuklar. Diğer konumuzda görüşmek üzere.